Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda hiçbir yerde listelenmemiş coinleri nasıl bulabilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse başka bir site daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun için lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da önemli haber ve grafikleri paylaşmaktayız. Sitemiz Coinhunters dostlar. Hemen buraya Coinhunters yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi çıkmakta. coinhunters.cc ve siteye ilk girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. Buradan isterseniz tüm coinlere, yeni coinlere veya bugün gündem olan coinlere bakabilirsiniz. New coin dediğimizde burada reklam ile öne çıkan coinler bulunmakta. Hemen bunun altında ise görmüş olduğunuz gibi dostlar coinlerin çıkış tarihi yazmakta. Örnek veriyorum, Arena of Valor daha 16 Kasım'da çıkmış ve henüz market cap'i paylaşılmamakta. Bakın burada Dog Club token bulunmakta ve toplam market cap'in 620 bin dolar olduğunu görmekteyiz. Anlık olarak fiyatı da bu şekilde. 16 Kasım'da çıkmış bir coin. Buradan coinlerin çıkış tarihlerini görebilirsiniz. Şöyle baktığımızda Lost Ark adlı coin'in 2 gün içinde çıkacağı söylenmekte. Yani 2 gün sonra PancakeSwap'ta büyük ihtimal listelenecek. Bakın 3 gün içinde vesaire 13 gün içinde gibi coinlerin çıkış tarihlerine buradan ulaşabilirsiniz. Henüz sağlam market cap'e ulaşmamış coinlere de buradan bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, Pulse Market adlı bir coin ve henüz 16 Kasım'da çıkmış. Toplam market cap'i 100 bin dolar bile değil dostlar. Girip inceleyebilirsiniz, sitesine vesaire gidebilirsiniz. Hemen girelim, hatta size gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi tıkladım ve içeri girdim. Burada web sitesi, Telegram ve Twitter adresleri yazmakta. Burada coin hakkında bilgi vermişler. Buradan web site dediğimizde direkt web sitesine gitmekte dostlar. Yol haritasını vesaire beyaz kağıdı okuyarak yatırımınızı yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi coinhunters.cc sitesi de bu şekildeydi. Son zamanlarda gerçekten çok fazla mesaj almaktayım.
Yeni çıkacak coinlere vesaire sadece PancakeSwap'ta bulunan coinlere nasıl ulaşabilirim diye bunu size bir video ile anlatmak istedim. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse başka bir site daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.